Arkadaşlar, iş yerimize aldığımız 12-11W Brother modelini hem tanıtayım. Aklınızda lazım olursa tavsiye ederim. Genelde dolum meseleler oluyor bunların kartuşları. Bunun epey bir kartuşları birbirine uyum sağlıyor. Hem uygunlu kartuşları. Buradan kağıdı yüklüyorsunuz. Yaklaşık bir 50 tane kağıt falan alıyor. Buradan da işlemini buradan veriyor. Bunlarda çip işi yok. Bu sadece bir yazıcı. Daha önce bunun 18 12W model olması lazım. Hem yazıcı hem tarayıcı hem fakstı. Onu epey bir kullandık. Depremde de sağ olsun dükkanın iş yeri yağmalayanlar bir güzel zarar vermişti. En sonunda da yazıcıyı gönderdiğimiz tamirci de en sonunda yazıcıyı kaybetti. Şimdi bir yazdıralım kendi logomuzu. Hızlı bir şekilde aldı. Dur bakalım nasıl çıkacak yazısı arkadaşlar. Evet. Güzel bir yazması mevcut. Hayırlı olsun.